Herkese selam. Duydum ki beni çok özlemişsiniz. Gül cemalimi görmek dilemişsiniz. Bir video çek, sesini duyalım, seni görelim demişsiniz. Ben de sizi hiç kırar mıyım? Hemen geçtim telefonun başına ve sizler için ufacık bilgilendirici bir video hazırlayayım istedim. Soru şu. Eşim sürekli evi terk edip gidiyor. Aldı çocukları. Gitti annesinin babasının evine. Ben ne yapacağım? Şimdi sen bana bunu sorarsan ben sana derim ki ne istiyorsun? Eşinle devam etmek istiyorsan, evliliğimiz mutlu mesut sürsün, güzel günler geri gelsin istiyorsan gideceksin. Paşa paşa konuşacaksın. Gel canım karıcığım, canım kocacığım, evimize dön. Mutlu mesut yaşayalım diyeceksin. Bu durumda benim senin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Ancak artık dersen ki ben bıktım, tükendim. Bu adam, bu kadın beni bitirdi, mahvetti. Ben boşanmak istiyorum. O zaman ne yapacaksın? Geleceksin benim yanıma. Ben de sana diyeceğim ki eşin evi terk edeli dört ay olduysa bir ihtarname çekeceğiz. Diyeceğiz ki bu ihtarnamede en geç iki ay içinde evine dön. Eğer dönmezsen sana boşanma davası açacağım. Ve bu ihtarın da samimi olması gerekiyor. Samimi olması için ne yapman lazım? Eve dön dediğin anda evin anahtarı onun için, eşin için hazır olmak durumunda. Yargıtay'ın e, bu ihtarı samimi bulmadığı kararları var. Atıyorum sen anne babanla yaşadığın eve davet edersen eşini, bu samimi değildir. Bağımsız, ortak konutta davet gerekli. Böyle bir durumda eğer iki ay içerisinde eşin eve dönmezse ne yapıyoruz? İhtarımız hazır, sürelerimiz oluştu, koşullar okey. Boşanma davamızı açıyoruz. Hakim de terki tespit ettiği anda sizin boşanmanıza karar veriyor. Bu terke dayalı boşanma özel ve mutlak bir boşanma sebebi olduğu için de e, herhangi başka bir koşul araştırılmaksızın işte kusur, evlilik birliğinin çekilmez hale geldiği vesaire boşanmaya direkt olarak karar veriliyor. Bunun için terk fiilinin gerçekten boşanma davası anlamında bir terk olması gerekiyor. Bu da ne demektir? Örnek veriyorum. Ben eşimi hiçbir haklı sebep olmaksızın sırf evlilik birliğinden doğan yükümlülüklerimi yerine getirmemek maksadıyla terk ediyorsam, ortak konutu bu sebeple terk ediyorsam eğer haksızımdır ve bu bir terktir. Ya da ben haklı bir sebebim olmasına rağmen evden ayrıldıktan sonra bu sebep sona ermesine rağmen eve dönmüyorsam, atıyorum iş seyahatim var iki haftalığına, iki hafta bitti, benim haklı sebebim artık bitti ama ben eve geri dönmüyorum. Bu da bir terktir. Ya da ben eşimi kovuyorsam hiçbir sebep olmamasına rağmen defol git, seni artık istemiyorum diyorsam bu durumda da ben terk etmiş oluyorum. Çünkü onu evden terke zorlamış oluyorum. Terk edilen taraf o oluyor. Ben terk eden taraf oluyorum. Ya da onu eve almıyorsam, hiçbir sebebim olmaksızın seni istemiyorum, bu kapıdan içeri giremezsin diyorsam yine ben terk etmiş oluyorum. Bu durumda ihtarımızı çekiyoruz. Süre koşulunda gerçekleştirdiğimizde hakim bu şekilde boşanmaya karar vermiş oluyor. Bu noktada dikkat etmeniz gereken şudur. Terk edilen tarafsanız eğer, ihtarı çektiğiniz anda evlilikte bu ihtardan önce yaşanılan her şeyi kabul etmiş, eşinizin size karşı olan kusurlarını affetmiş sayılıyorsunuz ve affeden tarafın dava hakkı yoktur. Bu sebeple de ihtardan önceki olaylara dayanarak başka bir sebeple boşanma davası açamıyorsunuz. Böyle bir durum yaşıyorsanız buyurun gelin, bekliyorum. Size yardımcı olmak için buradayım. Hepinize sağlıklı, mutlu, bol hukuklu günler diliyorum. Hoşçakalın.